Bu nedir diyecek olursanız ekmek hamuru değil bu. Acı havcar yapmak istiyorduk. Acı havcar fazla acı geldi. Onu ne yaptık? Tarhanaya çevirdik. Zaten yaz mevsimlerinde de, yani Temmuz, Ağustos aylarında da bu şekilde tarhana yapmak gerekiyor. Tarhana yapmak için ne yapıyorsunuz? Şöyle soğanlardan böyle bunları ince ince doğrayıp atıyorsunuz. Biber atıyoruz. Yeşil biber, kırmızı biber atıyoruz. Ondan sonra acı biber, gayet acı, çevrenizde nasıl acı biber varsa onlardan atıyorsunuz. Ağız tadınıza göre tabii acılığını kendiniz ayarlıyorsunuz. Bu acı biber, kırmızı biber, soğan, yoğurt. Biz yoğurt katıyoruz. Yoğurdu da ne kadar katacaksınız? Yaptığınız karmaya göre yapacaksınız. Yani az bir şey yapıyorsanız yoğurdunuzu da ne diyeyim 2 bardak atarsınız ama çok yapıyoruz. Şimdi bunu nasıl şekilde yaptık diyelim. Bunu 4 tane kırmızı, 4 veya 6 olabilir. O kadar kırmızı biber tatlı. Yine aynı şekilde 4 veya 5 acı kırmızı biber atın. Yine tatlı yeşil acı biber atın. 5-6 tane. Yine 5-6 tane acılarından yeşil acı biber, kırmızı biber atın. Bunları güzelce rondoda çektik. O aşamaları da göstermek lazım ama yani yapılacak olay gayet kolay. Rondoda çekiyoruz. Soğanı da atıyoruz içerisine. Bu şekilde yaptığımızdan yine 4 baş bir soğan atıyoruz. Bunları bu şekilde çekiyoruz suluca. Suyunu falan süzdürmüyoruz. Daha sonra hamurumuzu ne yapıyoruz? Karmaya başlıyoruz bakın. Bu şekilde bu katılıkta oluncaya kadar unla karıştıra karıştıra hamurumuzu elde ediyoruz. Bu hamurumuzu kendi halinde örtüyoruz. Bu birkaç gün hem kendi mayalanmasını yapıyor, hem bu içerisindeki bakın böyle elimize yapışmayacak şekilde olana kadar unla böyle üzerini kapatıp yoğurabilirsiniz.
Daha sonra bunu dediğim gibi mayalanması için büyükçe bir kaba, yani bu şimdi küçük bir kapta yoğurduk. Bunu büyük bir leğene dökeceğiz. Çünkü bu kabaracak, taşacak şimdi. Onu kabardıkça kabardıkça ne yapacağız? Yoğura yoğura, büyük leğende yoğura yoğura böyle 15 gün demlenmesini sağlayacağız. Tadının birbirine işlemesini. Dadı deyince içerisine yine bir yemek kaşığı kadar tuz atıyorsunuz. Tuz atmadan olmaz. Yoğurt atıyorsunuz. Buna ne kadar yoğurt attık? Yine kararıyla 4 bardak, 5 bardak kadar yoğurt attık. Bu yoğurttur, soğandır, biberin suyu sulu olduğu için bu sulu kıvam böyle hamur haline gelene kadar ne yapıyoruz? 2 kilo kadar un atıyoruz. Olmadı 1 kilo daha atıyoruz. Yani duruma göre kendiniz bakıyorsunuz. Yani çok cıvıksa bunu biraz katı hale getiriyoruz. Bu bakın hala cıvık halde. Buna biraz daha yarım kilo kadar da ne yapacağız? Un atacağız. Onunla birlikte bunu karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra ister her gün böyle devir daim yapın. İsterse bir tahta kaşıkla böyle devir daim yaparak bunun her tarafının hava almasını, mayalanmasını sağlayacaksınız. Olay bundan ibaret oluyor yani. Devamlı her gün aklınıza geldikçe 2-3 defa böyle karıştırın. Ve böylece mayalanması gitsin, şöyle hamurun üzeri kurumaya başlar. Bu kuruyan kısımları böyle alt üst ettikçe bu hem mayalanarak kabaracaktır hem de bizim tadı birbirine geçecektir. Yani acının, tatlının, soğanın, yoğurdun tadı birbirine geçecektir. Bazı bölgelerde bunun içerisinde farklı maddeler de katıyorlar. Maydanoz katan oluyor, havuç katan oluyor. Biz buna sadece nane, yeşil naneyi de çekerken, yani soğanı ne bileyim domates de olabilir buna bir yani kırmızılaşması için az miktarda tabii ki, öyle fazla kırmızı domates atmıyoruz. Domates çok cıvıtıyor, o zaman hamuru karmak için çokça un atmak gerekebilir. O sebeple ne yapalım? Sadece kırmızı biber ile yapalım. Ve nane, yeşil nane veya kuru nane atarak nane tadını da nane lezzetini de veriyoruz. Kekik atmıyoruz tabii ki. Yani onu pişirirken kendiniz atabilirsiniz. Ama naneyi biz kullanıyoruz. Maydanozu kullanmıyoruz. Bazı bölgeler dediğim gibi havuç atıyor, nohut atıyor, fasulye atıyor ve içerisinde onu demlendiriyorlar. Tabii her birisinin farklı tadı da olacaktır yani. Böyle kabuklar içerisinde ne yapacak? Birbirine özleşecek soğanın, biberin. Daha sonra bunları un ufak halinde ovcalaya ovcalaya un şekline getireceğiz. Tabii ki o 15-20 gün sonra yapılacak olay. Bu ilk önce yapacağımız hamurun karılması. Hamuru karmak. Böyle bu kıvamda bakın. Hamuru karmak. Böyle elimize yapıştıysa bu biraz daha un istiyor demektir. Üzerine un katıp hem elimizi temizleriz hem de şöyle mayalanmasını unla sağlıyoruz. Bu şekilde tarhanamızın hamuru karıldı. Bunun üzerine bir bezle, sofrayla kapatıyoruz sadece. Ağzı açık şekilde tutmuyoruz. Güneşe koymuyoruz. Gölge yerde böyle bir hafta en az 15 gün, gerçi bir haftada zor tadını birbirine kavuşur. Bu şekilde yapıp hem bu 15 gün içerisinde hamurumuz hafif kurumaya başlıyor. Ovcalanacak hale geliyor. Sonra hafif yaş haldeyken ovcalıyoruz veya rondodan geçirip ufaltıyoruz ve yine böyle sofra üzerine sererek gölge yerde kurutma işlemini yapacağız. Tarhanamızı 20 gün içerisinde mis gibi türüm türüm kokacak şekilde elde edeceğiz. Haydi bakalım.